bile yerine getirilmiyor. Nefsine diyor, ey aşağı nefis diyor. Ben de sanmıştım ki senin bu dergahta bir değerin, kıymetin vardır. Halbuki hiçbir şerefin bile yokmuş diyor. Hemen Allah-u Azimüşşan meleğini gönderiyor gerekiyor. Ey Allah'ın kulu, senin şu anda kendini kötülemen senin 80 yıllık ibadetinden çok daha üstündür diyor. Demek ki sırf ibadetle Allah rızası kazanılır. Buradan şunu anlıyorum muhterem. İbadetten ziyade güzel ahlak. Gurur, kibir getirmeden kendine. Evvela hep ihtiyacın olduğunu, hep başına muhtaç olduğunu düşünüyorsun. Kendini methetmeye başlarsan nefis, şeytan seni Allah şirke götürürler yani. Kendini hep kusurlu, hep hatalı, hep bir şeyler öğrenme ihtiyacın olduğunu düşünerekten ne makamına, ne dersine, ne zenginliğine hiçbir şeye güvenmeyeceksin. Rabbim varsa ben hiçim. Rabbim kulum derse ben ancak değer bulurum. Rabbim kulum derse benim hiçbir değerim yoktur. Böyle düşünmek şart yani. Burada Rabbim bu uyarı yapıyor yani. Yoksa onu boşa gitmez ibadet hiçbir zaman. Ama en mühim mesele bunlar. Bir hadis-i şerifte buyuruluyor ki zerre kadar kalbinde gurur, kibir taşıyan cehenneme giremez. Pardon, cennete giremez diyor. Buradan Ashab-ı Besre diyor ki ya Resulallah, insan ayakkabısının, elbisenin güzel olması isterse diyor. Yani bu da kibir getirir mesele. Hayır diyor mesela. Allah-u Azimüşşan güzeldir, güzeli sever. Kibirlenmek, gururlanmak insanları aşağı görmektir. Kendini orada üstün görüyor, şunun haline bakıyor, şunu haline işte uyduruyor galiba, boyuna böyle. Makamını şuna. Kibir, gurur budur diyor. İlk Sofi diye bilinen dünya Sofi'den ilk şeyi Haşimi diye bir zat muhterem. Bakın ne güzelmiş kibir hakkında. Dağı yerinden dağı yerinden iğne söküp atmak kalpten kibri satmaktan daha çok kolaydır. Bir dağı iğneyle yerinden atmak gönülden, kalpten kibri sökmekten daha kolaydır. Allah hastalığı kimseye düşürmesin yani.
Amin.
O kadar kötüymüş yani. Onun için Allah Azze diyor ki kim o ki sıfatla bende bulunursa Ben hiç yapmam, cehenneme atarım diyor. Çünkü Allah'ın tavsiyesi iki sıfattır bunlar. Benlik, varlık, gönlü Allah'a mahsustur. Buna diyor ki tevazu yakışır. Gurur, kibirden bunlar çok kaçacak. Bütün insanların %999'u bu yoldan gidiyor muhtemelen. Bu nefis şeytan benliği çok seviyor çünkü. Aa, ben şunu yaptım, şu kadar atim var, bu kadar zikir çekiyorum, bu kadar şunu yapıyorum. Bu kendi kendine çoğaltır artık o. Sen burada olup da yaptın da ne yaptın diye bak zaten 80 yıllık ibadet bu örnek yani bu. Ben dolayı Cenab-ı Hakk'ın bir isteğini kabul etmiyor yani. Etmedi, etmiyor. Onu örnek olarak sen bundan bana yaklaşamazsın.
O mikrofonu takıver Ali Bey.
Alçak tevazıyla bana yaklaşmak bu demek yaklaşırsın diyor.
Takıl Ali abi ya. Aşırı az ediyormuş ses kadınlara da. Onu da tak.
Ötekini kapatıverelim.
Biraz daha yukarı tak Ali abi.
Tamam öyle abi.
Bu mikrofon Kamil abi.
Tamam. Öbürkünü çıkar. Kapat ver.
Bunu koridora koysak daha iyi şunu. Biz Ali abi duyuyoruz bu tarafa.
Orada mikrofon var. Orada mikrofon var ya orada.
Ben de bir söyleyecek bir şey yok fazla.
Tamam.
Kamil kapatıverelim da konuşmasın.
Tamam.
Tevazu sahibi insanlar daima alçak gönüllü, kibirli gurur olmadığından dolayı her beşer arasından da insanlar arasında, büyükler arasında hep sevilmiştir yani. Hep sevilir. Bak şöyle düşün, kendi aranızda kafanızı gelin. Kimler böyle yumuşak şiveliyse, alçak gönüllüyse, kendini göstermek için kibir gurur yapmıyorsa kendini ister istemez seversin yani. Ne güzel arkadaş, maşallah ne güzel. Yani melek gibi insan demek değil mi? Demek ki bu insanlar arasında öyle, büyükler arasında öyle. Yani ne diyor Rabbimiz? Ey Habibim, bunlar seni neden gibi böyle kızarma toplanıverdiler?
Sen beyaz etme, herkes beğenir.
Bilmiyorum ben. Rıfk ile muamele ettiğin için diyor. Ya Cenab-ı Hakk'ın Resulü çok yerlere bir nasihatla bir sabah geri geri verdi hemen. Efendim haline baktılar ki gayet hoşlu, güler yüzlü, yumuşak şiveli, hoş davranıyor herkese. Halbuki kral olur mesela o gün için İslam'ın İslam'ın reisi ama sanki bir ufak çocuk ya da onlara şey yazıyormuş. Böyle böyle, anlatıyor, şöyle kardeşlerim, böyle kardeşim diye İslam kısa zamanda yapmış yumuşak şiveyle. Sertlikten hiçbir şey dert edilmiyor muhterem. Allah bize yumuşak gönüllü, alçak gönüllü etsin inşallah.
Amin.
Biliyorsunuz, <coughs> Süfyan-ı Sevri bir şey efendi vardı. Siz duymuşsunuzdur onu. Bu zat-ı muhterem de yanında ölümden bahsedildiği zaman öyle ağlar, öyle ağlarmış ki muhteremler 2-3 gün kendisine kimse yararlanamamış. Bayırı düşermiş, bir şey sorardı bilmiyorum ben demiş. Niye biliyor musun? Ölümden sonra, ölümden gel, hepsi tefekkür ediyor, düşünüyor da o ağır gelmiş, ona bayılırmış nasıl yani gelmiş yani. Gelmiş. İşte diyor yazar Efendimiz, ölüm böyle hatırlamak lazım ki nefsi emmare yola gelsin. İslah olsun.
Dilin ucuna söyledim ki tesir etmez. Bak bizden ölenler ne diyorlar? Yazık, yazık bizlere diyorlar. Dünyaya dönelim, iki rekat çık namaz kılalım. Ölümün acısını göze alıyor yani. Ölüm acısını şöyle söylüyor Allah Resulü. Bir çarptı diken düşürmüştü, koyun buraya. Bunu asıp oradan çıkarsın. Ne yapar? Ne kalp bırakır, ne ciğer bırakır, hepsi yok çıkarır. Bir kere la ilahe illallah kadar razı oluyor. İki rekatlarım razı olmuyorlar. Bir kere la ilahe illallah diyelim, ona da vermiyorlar. Bir de bir bahaneler diyelim, diyelim vermiyorlar. Bu kadar mühimmiş demek ki bu zikir orada, burada bizim değerini bilmiyoruz yani. Ondan sonra bize dönüyorlar. Dirilere olsun, yazıklar olsun onlara diyorlar. Ya diri öyle konuşuyor, yazıklar olsun onlara. Hayatını, ömrünü boşa geçip durmaktadırlar. Hiç düşünmezler ki eninde sonunda kabre varacaklar. Hesap verecekler, ömründen sorulacak. Hiçbirini düşünmezler diyor. Ey kardeşler diyor, gelin, gelin biz bu ömür denilen sermayeyi öyle bir mala yatıralım ki ondan şeref kazanalım, muharrepli olalım. Hayırlı bir mala yatıralım ki ondan değer kazanalım diyor. Bu şimdi ibadetlerin nuru insanlar ayrılmaz. Rabbine ulaştıracak kadar diyor. Kıyamete kadar sen ayrılmaz diyor. Ömrümüzü boşa harcamayalım muhteremler. Bu ömür hakikaten niye bu kadar kıymetli? Sana ebedi hayatı kazanacaksa bu ömür. Ruh beden çıktı mı bitti. Kazanamazsın bile. Bu nefes aldığımız müddetçe Rabbim rızasını kazanacak amel yaptık, yaptık, yapmadık yani bir daha yok yani. Dönüş yok. Dönün, müsaade verin bak biliyor. Bir de gel Subhanallah diyecek kadar bile fırsat devam lazım. Gelecek kadar. Onun için muhterem ne hayatımızı her gün göz önünde büyükler söylüyor. Akşam oturduğunda hemen yatağa girme. Şöyle bir tefekkür et. Bugün ne yaptın? Kimin kalbini kırdın? Ne yararlı işte yaptın? Ne zararlı işte yaptın? Bunların muhasebesini yap, ondan sonra yap. Hayırlı işte yaptınız da Ya Rabbi.